Sevgili dostlar, Mount and Blade oynayışımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ses falan her şey yerinde galiba, değil mi? Bu altı attı kendini. Ee, tabii ben çok uzun süredir oynamadığım için en son ne yapıyordum onu bilmiyorum. Fakat haritanın neredeyse tamamını Türk bayrağı yapmışız. Yani kırmızı. Bunlar klanların bayrakları. bir yedi sıfır sürümündeyiz şu anda. Son imparatorluğa ait üç şehir var ve kaleler var. O kaleleri önce şehirleri sonra kaleleri alarak gideceğiz. Burada orduda kaç kişi var? altı yüz on bir kişi. Aslında oraya gidip bir yardım edebiliriz. Ama onun öncesinde bir yedi sıfır sürümüne geçtiğimiz için burada bazı özellikler gelmiş. E, toplamda on bir tane özellik gelmiş. altı tane yazıyor da on bir tane var. Şimdi e, vekil, bu, bunun eski adı S ile başlayan bir isimdi değil mi ya? Öyle bir şeydi. Statmark mıydı? Neydi? Öyle bir şeydi. Şimdi Türkçesi bunun vekil olmuş. Abi şunu neden Master of Planning? Yerleşkeler devam eden projeler yüzde yirmi daha etkili olur. Kuşatma kampındayken askeri ücretleri üsttekini seçeceğim. Verdik mi onu? Ha, kilitli o. Niye kilitli abi? Ha pardon, şey açılan şeyden bayağı unutmuşuz. Şimdi üsttekini seçeceğim. Şuraya gelelim. Ee, cazibede biz bunları vermiştik ama bunlar niye hala verili değil? Bir turnuva kazanarak beş nüfus kazan. yüzde otuz daha yüksek çocuk sahibi olma ihtimali. Tamam, bunu seçelim. Çözülen her sorun için bir nam ve bir ve nüfus kazanırsın. Savaşlarda kazanılan nüfusu arttıralım biz. Sonra burada ne varmış? Bunlar değişen modüller galiba. Değiştiği için bize tekrar seçtiriyor. Deli fişek. Krallık kararları başlatmak yüzde elli daha az. Başka kişilerin teklifleri için oy kullanırken yüzde otuz daha az. Şunu seçelim. Halk için çaba. O da cazibe yeteneğimizi şu anda kullanıyoruz. Ee, bizde neler vardı? Merhametli ve mert. Bir sığınağı temizlediğinde en yakın kent sahibi olan klanla üç ilişki kazanırsın. Paralı asker almak yüzde yirmi daha ucuza gelir. Yok. Sığınak temizleme olayı daha önemli. Oy kullanırken desteklediğin bir teklif kabul edilmediğinde harcadığın nüfusun yüzde yüzünü geri al. Aa, iyiymiş. Takaslarda gerektiğinden fazla ödeme yaptığında ilişki bonusunu yüzde yirmi arttırma. Takaslarda gerektiğinden fazla ödeme yaptığında. Bak. Ama takaslarda hiç gerektiğinden fazla ödeme yapmıyoruz ya.
Şunu seçeceğim ya. Orada nedense üsttekini seçme. Burada başka kaldı mı? Balık Mornit'te var. Balık Mornit'te bizim verebileceğimiz bir şey yok. Kendisi verdi galiba onu. Ecart da yok. Serdar Koçyiğit'te yok. Biraz önce bunlara ben girdiğimde gene turuncu yanıyordu onlar da. O yüzden. Bu benim gelinim olması lazım. Cazibe. Çocuk sahibi olsunlar abi. Şu olsun. Semi Okşit. Semi Okşit de çocuk sahibi. Tiyal'ın valisiymiş. Çözülen her şey olsun bunda da. Vali ya bu. Bu herhangi bir yere gitmiyor. Tiyal'ın valisi o. Bizim başkentimizin valisi. Nitekim Söğüt kabuğum benim. Dişi kurtum benim. Valla karakterimiz kadın ya. Kadın karakterlerimiz çok daha güzel bu arada burada. Bak izcimiz kadın. Dişi kurtumuz kadın. Söğüt kabuğumuz kadın. Yavrum yavrum. Eroni. Eroni benim hocam. Daha fazla çocuk sahibi. Tamam, başka kalmadı galiba. Şimdi buna bir bitti diyelim. Ondan sonra tekrardan envantere girelim. Envanterimiz yerinde, bir sıkıntı yok. Birlikler buradan İmparatorluk katafraktı. Elit İmparatorluk katafraktı. Güzel. Kıdemli İmparatorluk lejyoneri güzel. Bunu atımız yok galiba, o yüzden. Yapılan değişiklikler hayır. Alt aşağıdan bittiye basacağız. Sıralama da olsaymış çok iyi olacakmış bu arada burada. Murat hoş geldin. Hapşırığa kızdırın başkan. Ya abi yayın başladığında hapşırmaya başlamam garip oluyor biraz. Yani yayın başlıyor, hapşırık başlıyor. Takip ediyor, diyor ki Cemal yayın yapma sen. Ee, ondan sonra klan kısmına gelelim. Klan kısmında Serdar Koçyiğit'in benim yanımda olması lazım. Bu Balgard'ın valisi. Evet bak şurada yazıyor. Diyal'ın var, e, valisi. Eroni, bunlar çocuklarımız. Ne diyor? Athena'nın çocuğu. Tulvo. Yeğeni. Ama kız mı erkek mi onu bilemediğim için isimlerini vermedim. Ailemiz büyümekte. Krallığımıza gelelim. Pardon bir saniye. Şuradan klandan birliklere bakalım. Yeni birlik oluştur. Kimin adını oluşturabiliriz? Balık Mornit.
Balık Mornit'i ovkalamasınlar. Bir dakika, benim şeylerim kim? Bunlar kim abi? İsimlerini söylemiyorsun. Şu adam, şu adam. Mühendis Karit. Bu Söğüt kabuğu. Ee, bu da Andaren mi? Tamam. Balık Mornit'te birlik oluşturalım. Cesur Ajart'a birlik oluşturalım. Yeni birlik oluşturamıyoruz başka. Onlar bir şey yapsınlar. Toparlansınlar. Tımarlara gelelim. Tımarlarımız Varnapol'da vali yok ya. Vali olarak kimi atayabiliriz buraya? Boğa'yı atayabiliriz. Boğacığım gitsin oraya. Klan tarafına geri gelelim. Şimdi atölyelerimiz yedide yedi. Sadece Varnapol'daki bir imalathanesi çalışmıyor. Oo bak buraya destekçiler diye bir şey gelmiş. İğne Soren, Pera Pera, Böcek Damat. Bu isimleri birazcık daha güzelleştirseler daha iyi olmaz mı ya? Ben şu oyunu bir bitiremedim. Biraz oynuyorum sonra bırakıyorum, bir daha başlıyorum. Oyun güzel bak, bizim bitecek az kaldı. Bunlar bizim destekçilerimizmiş. Neresiydi burası? Ha bunlar direkt olarak bizi destekliyorlar. Yani Athena Darkness'i, lideri destekliyorlar. Nüfuzlu destekleyenlerden. Bunların hepsi zaten büyük ihtimal bizim şehirlerimizde. Toprak sahibiymiş. Balgard, Kvol, Rodobas, Radakmet, Bukits. Güçlü olanlardan da <clears throat> tanıdık var mı? Tanıdık yok. Tedarikçi Tulvo'yu bir tek tanıyorum da şey. Acaba bu destekçilerin bize her güçlü destekçide sıfır nokta on beş nüfus sağlar diyor ya. Bundan başka bir dalgası dümeni var mı onu bilmiyorum. Krallık kısmına gelelim. Krallık kısmında e, Refah sekiz bin, Vostum, Marunat, Seanon, Varnapol savunanlar. Abi bak Poros'ta savunanımız yok. Lavinia Kalesi'nde savunanımız yok. Bunlara garnizon basmak lazım. Şimdi buralarda bunları armağan et diyor.
Şöyle bir bakıyorum. Çok fazla yerimiz var. Politikalar standart, ordular, diplomasi. Bir yerden şey ayarlıyorduk. Nereden de o ya? Bak bir mesela Balgard şehrine bastığımız zaman Balgard o şehre mi gitmek gerekiyor acaba? Şu kadar adam garnizon olsun, başka olmasın gibi bir şey ayarlıyorduk. Onu bak unuttum ya. Güney İmparatorluğu saldırgan, Turgi'ye saldırgan, diğerleriyle Batanya'dan bundan haraç mı alıyoruz, veriyor muyuz? Alınan haraçlar alıyoruz. Finlandiya'dan alıyoruz. Asaray'la barış içerisindeyiz. Güney İmparatorluğu da zaten bitmek üzere abi. Şimdi buraya bir ordu çağıralım. Bir gün en yakın mesafede kim var? Sen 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 gel bakalım. Buraya gidelim. Da da dan da da dan da da dan da da dan dan da da dan. Ne diyor? Bir ulak Silvind'in serbest kalması için diyor. Silvind kimmiş abi? Yanlış mı yazıyorum? E doğru yazıyorum. Neden çıkmıyorsun? Allah Allah, çıkmıyor ya. Anlayamadım neden çıkmadı. Sen kimsin? Bu alt tuşuna bastığımızda gözüküyor. Aa, üç nokta yedi bak şeyi de gösteriyor bu arada. Alt tuşuna bastığımızda eskiden bu bilgiler yoktu. Koşu hızlarını gösteriyor vesaire. Buna gelelim. Jomnos'tan bir teklif geldi. Redde. Jomnos diye bir adamın olduğunu düşünmüyorum. Elder'den Castor. Adamımız onlar bizim. Lavinia Kalesi'nin yeni sahibi. Hemencecik Lavinia Kalesi'ni. Burayı kim fethetmişti acaba ya? Bu Tumar'ın Lordluğu Plantes'e. Şimdi en çok oy burada. Baranoç. Ee, şey olarak gösterse konum olarak yani kime daha bu adamın tımarı var mı? Vladiv Kalesi. Biz Lavenia. La, Lavenia ile Vladiv çok uzak noktalar değil mi ya? Vostrum. Vostrum da uzak. Tracia. Aa, kime verelim ha? otuz ikisi de otuz sekiz ya.
Şu adama vereceğim çünkü bununla ilişkim doksan bir, bununla yetmiş altı. Bundan sebep ona vereceğim. İlişkiyi de en azından birazcık dengelemiş oluruz. Garnizon modu var, o yapıyor. Yo abi, oyunun kendisi de yapıyor. Büyük ihtimal şehre gitmem gerekiyor. O şehre. Şimdi kuşatmaya katılalım. Şuna basalım. Kuşatmaya katılalım abi. Devam eden kuşatmaya katıl. Adamlar zaten bitmiş. Merdivenler çalıştığı için artık e, şeylere gerek yok sevgili dostlar. Yıkmaya gerek yok. Sağı solu orayı burayı. Evet. Nadea'nın ordusuna yardım et. Saldır. Ee, ek olarak savaşa başlamadan önce Total War serisi gibi bir asker düzme, dizme yalnız. <laughs> Düzme değil. Dizme geldi diye biliyorum. Bakalım bunu şu anda görebilecek miyiz? Evet, görüyoruz şu anda. Buna birazcık da alışmak lazım bu arada. Mesela bu ne? Ha, komutan. Ama komutanlara Çastimir. Sen Çastimir'sin, tamam mı? Kılıççı. Okçu. O bu işi sevdim. Seona. Tek elli taktik. Söğüt kabuğum. Söğüt kabuğum sen kal abi. Sen de kal. Bakıyorum bakıyorum. Nadeya. Tamam Nadeya, sen okçuları şey yap. Dermot. Yukarıdan başlayalım. Göl sıçanlarından Radul. Yok. Şimdi o ha, tamam, ona da bir şey verelim. Kılıç verelim. Okçulara tekrardan kimi verebiliriz? Al Söğüt kabuğum. Ee, kom-, bunlar komutanları bu şekilde ayarladık galiba. Şimdi V düzeni boş. Artıya basıyorum. He. Bu düzende kimler var? Dur. Rakamlar şurada. bir, iki, üç, dört nerede abi? dördü niye göremiyorum? dört yok mu? dört yok. beş, altı, yedi diye gidiyor galiba. beş, altı, yedi, sekiz. Evet. beş, altı, yedi, sekiz diye gidiyor. Şimdi buraya da kılıççı koyalım abi, tamam mı? Ama sen orada kalmasaydın bunu yerine oynatabiliyor muyum? Oynatamıyorum. Şimdi bak. Sen artı kal. Sen artı kal. Abi burada iki var. Bunları bir artı yapalım. Tamam. Ha, oynatabiliyorum. Güzel.
Bu üç, üç numaralı birlik. Ha, pardon. bir, iki, üç, dört numaralı birlikler burası. V düzeni boş diyor. V düzeninde buradan artıya basarsam ağır zırhlı birimleri tercih et. Tamam, bak bak güzel, görüyor musun? Ağır zırhlı birimler. Şu dalga motoru nerede? Ee, neydi onun adı? Merdiven. Merdivenimiz var mı yok mu onu da bilmiyorum. Sen, sen burada kal, tamam mı sevgili dostum? Şimdi okçular fırlatma silahlarını tercih et. Tamam. iki numaracım. Sen, sen değil ya, ben biri taşımak istiyorum. Pardon, ikiyi taşımak istiyorum. iki numara şu buradan ok atabilirler mi? Şimdi iki numara şurada dursun, tamam mı? Ha, bu tarafa gelemiyor. Çok şey orası. Tamam, gidebildiği kadar önde dursun. Öyle ki. Siz kalkanlı birimleri tercih et. Sen de şuraya gel kalkanlı birimler olarak. Buradan çünkü pataküte pataküte gideceğiz merdivenlere falan. Okçu birimler şuraya. Ay, bu çok az bir birlikmiş. Bir numaralı birlik. Yakınlaş abi biraz. Bir numaralı birlik. Şuraya gel. Buradan patır kütür patır kütür yürüyeceğiz. Bunlarda merdivenlerin içi boş. Evet, içi boş. E, abi bak. Şunu ha. S C basıyorum gitmiyor. Sağ tuş basıyorum gitmiyor. Sağda bir merdiven var. Solda bir merdiven var. Şimdi mevkiye ilerle. Bir numara mevkiye ilerle dediğimde oraya tıklayamıyorum. Tamam, bu şekilde başlayalım bakalım be. İnşallah düzenimiz bozuk kötü değildir. Attan bir inelim. De yavrum sen git. Abi senin sitesi her zamana takip ediyorum. Şimdi ana sayfama düştün. Eyvallah Blue Emperor, hoş geldin. Grafik ayarlarımıza bir bakalım mı şuradan?
Video. Gelişmiş video ayarları nerede? Orta, düşük, yüksek, çok yüksek vesaire vesaire. Tamam. Aa bak şurada savaş modu var. Onu maksimum. sekiz yüzde kalsın ya. sekiz yüz yedi. Ee, bitkiler biraz böyle bir pikselli gözüküyormuş gibi geldi de o yüzden kararsız kaldım. Bak merdivenleri dikti hacı dayılar, yüce cüceler. Hadi dedeler bekler bizi neneler. Arkası boş. Burada başka merdiven yok mu? Yanlış yere geldik. Bak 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 şurayı görüyor musun? Merdivenlerden patır patır çıkıyorlar. Biz de buradan çıkalım. Eyvah burası sıkıntılı biraz. Arkamdan da geliyorlar. Bizi patates edecekler gibi geliyor. Kraliçe geldi. Sakin, kraliçe geldi. Atlayabilirsem şuradan. Vur bir tane. Ben de sana vurdum. Vur bir tane. Ben de vuramadım. Sakin. Arkam gelirse çok iyi olacak. Arkam gelirse. R'ye basabilir miyim? Güzel. Burada birazcık arkayı açmam lazım benim. Bunlara bir vuralım. Askerlerimiz çıkmaya başlarsa çok iyi olur. Arkadan gelen var mı? Bu kim ya? Sen bana... Oo. Gel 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 gel. Vur bir tane. Vur bir tane. Bu bizden mi? Bizden, arkadaki bizden. Devam. Yukarıda insan varmış galiba. Siz onu bir halledin de ben şuradan bir kaleye bakayım. Zaten kalmadılar ya etler. Oo, canım gitti çok. Ne kadar canımızın gittiği de orada eksi rakam olarak gözüktü.
Soldiers!
Bakın komut vermeye başladığımda oyun yüzde yetmiş beş oranında yavaşlıyor. Bu yeni bir özellik sevgili dostlar. Şimdi biz F bir hepsini nasıl seçeceğiz?
Give 'em hell!
sıfır, dokuz, ha bitti. sıfır ya da dokuza seçiyorduk galiba. Komut vermeye başladığınızda oyun yavaşlıyor. Güzel bir özellik. yüz on beş yağmalamışız. İlişkimiz artmış. Nadea merhaba Nadea, nasılsın? Alsak, alsak mı ya? Almaya gerek yok sanki. yirmi sekiz nüfus kazanmışız. Askerlerimizde bir gelişme yok. Evet, evet Mehmet Bulut. Şimdi ganimetleri alalım. Ee, devam edelim. Kent merkezine dolaş. Çekiç Savos'ta görev olduğu için burada kent merkezine dolaş diye bir durum var. Fakat biz burada e, şeye gideceğiz. Kaleye gideceğiz. Zindana gideceğiz. Tutsakları yönete gideceğiz ve elimizdeki tutsakları buraya bırakalım. Yanlış oldu bu arada. Şunları at buraya. Tamamdır. Ee, çıkışa gelelim. Kent merkezine dön. Ham bölgesine git. Tutsakların fidyesini al. E, geri dön. Yemeğimiz var mı? yedi yüz elli iki. Şimdi ticarete girelim. Birazcık yemek alalım kendimize. Tahılımız ne kadar var? iki yüz yedi ton. Al şunu. Al eti. Balık. Peynir. Tereyağı. Bira. Hurma. Şarap. Zeytin. Zeyt, yağ bu arada şey maddesi değil. Ham madde değil. Gıda değil. Bu da değil. Erzak, erzak. Bak bu erzak değil. Şarap. Şarap nasıl erzak değil ya? Şarap eskiden erzak değil miydi abi? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Üzerinde erzak yazmıyor. Ver geri. Çünkü yiyebileceğimiz maddelerin üzerinde erzak yazıyor. Tamamdır. Yeter abi. Şimdi ticaret kısmına gelelim. Şuradan şunu seçelim. Bu kitli. Tamam. Bu kitli. Bunlar kitli. Ver gitsin gerisini. Burada bir şey var mı? Ver gitsin gerisini. Burada neler var? Değer olarak sırala. Bunları yoldaşım yoldaşım bir şey olursa diye tutuyorum elimde. Ver gitsin gerisini. At alabiliyorsak at alalım.
Saray atı. Savaş atı mı bu? Savaş atı. Al abi bir tane at. Buradan da şu, ya bundan kırk üç tane var abi. Şöyle on tane olsa yeter ya. kırk üç nedir? sekiz olsun. Yıpranmış diyor. Sat bu yıpranmışları. Bu savaş atı mı? Normal binek otuz dört tane. İmparatorluk saldırı atı var bende. Savaş atı kırk dokuz tane varmış. Fakat biraz önce askerleri şey yapamadım. Paslı katmanlı. Şu devecikleri sat gitsin ya, bunlar ne? Nereden geldi bunlar? Bunları ne yapacağız abi? Falan sat. Tamamdır. Evet, çıkış yapalım. Bir özellik gelmiş. Improved Garnizon modu. Garnizon düzenleme ve eğitim için güzel bir moddur. Tavsiye ederim başkan. Yok, çok fazla mod kullanmıyorum ben. Ee, şimdi şuraya bir özelliğimiz gelmiş. Tek elli. Göğüs göğüse senin formasyondaki piyadeler savaşlardan sonra kazandığı toplam tecrübe puanı yüzde on artar. Yönetilen yerleşkelerdeki garnizon limiti otuz arttırır. Piyadeler her gün artı iki tecrübe puanı kazanır. Yönetilen... Vay, bu daha iyiymiş ya alttaki. Gelecek de bir gün. Şimdi on lira bizim olduğuna göre şu Faysaon'u alalım. Üzerimizde kaç asker var? beş yüz yirmi beş. Peki Faysaon'da kaç şey var? Bir yavaş yavaş gidelim bakalım oraya. Bu arada giderken köylere uğrayalım da. Nedir onun adı? Ordu şey. Sen nereye gidiyorsun? Çapnosis Kalesi. Güzel. Alırsın herhalde Çapnosis Kalesi'ni. Asker alsınlar. Benim asker almama gerek var mı? Yok galiba. Bak bunda yanlarına şeyler gelmiş. Şimdi o bahsettiği kale nerede bunu ya? Çapnosis. Nerede o? Ha şurada. Arkadaki kaleyi almaya gidiyoruz. Ha. Biz şuraya doğru bir gidelim bakalım. Onira'nın yeni sahibi. Nadea ile birlikte kuşattık burayı. Nadea'ya vermiyorsun. yüzde elli Tysnor. Bir öncekinde Tysnor'a vermedik. Al.
Nadia nereye gitmeye karar verdin? Onira. Onira'yı kuşatmaya mı aldılar? Ne yaptılar? Yo. Tamam. Burada kaç kişi var? Savunanlar altı yüz. Alırız ya altı yüz kişiyle. kırk iki kişi giremedin, dışarıda kaldın. Kenti kuşat. Şimdi sevgili dost, bize bir tane merdiven lazım. Hatta iki tane merdiven olsa daha iyi olur. Alalım bu merdivenleri. Pıtır pıtır girelim içeriye. Oo, toplandılar. Orduma adam çağırayım. Ben de toplanayım. Hadi bakalım. Kim kime dumduma. Gel, gel, gel. on iki saatte geliyor musunuz? Sabaha gelirsiniz. Gel bakalım. Biz kale kuşatıyoruz. Gelin. Sen nereye gidiyorsun? Gaos Kalesi. Kuşatın abi, kuşatın. Gaos şurada. Kuşatın. Bitireceğiz bu imparatorluğu. Müziğimiz bitti bu arada. Şey yapalım. Şuradan müzik açalım. Winamp'tan müzik dinliyordum ben de. Şöyle bir aç. Merdivenimizin bir tanesi kuruldu. Ötekisi kuruluyor. Pagarios da geldi. Gelin abi. Ha, Pagarios bizden değil miymiş? Orduma çağırabiliyor muyum Pagarios'u? Gel babacığım.